Bugün çok güzel bir sürpriz videosuyla birlikte karşınızdayım. Evet. Neymiş bu? Neyin nesiymiş? Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen nesin nesin? Akciğerleri, kalbi, her şey yolunda.
Mehmet'in çok hakkı vardır bende.
Yine bekleriz.
Sadece merak ettim içine giriyor mu diye. 1, 2, 3.
Açıyorum.
Aç.
Şaka yapıyorsun. Gerçek mi bu?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir sürpriz videosuyla birlikte karşınızdayım. Size değil, eşime yapacağım bu sürprizi. Gizem'e yıl dönümü hediyesi. Bugün sahiplendik. Sahiplendiğimiz yavrumuzu ilk önce veterinere getireceğiz. Biraz ev eşyası alacağız. Evi falan süsleyeceğiz. Sonrasında ne yapacağız? Unuttum, ne yapacaktık?
Yengeye sürpriz yapacağız.
Yengeye sürpriz yapacağız.
Senin yenge olmuyor abi.
Yengeme, senin yengene, benim eşime sürpriz yapacağız.
Benim yenge oluyor.
Bir an önce gidelim, evini kuralım, düzelim, bir şeyler yapalım. Veterinere getirelim, bakımlarını yaptıralım, aşısını maşısını yaptıralım. Sevgilim, senin için ne kadar uğraşıyorum gör. Şu köpiş gerçekten çok tatlı. Bunu aldığım zaman senin pabucunu dama atmış olabilirim ya da sen benim pabucumu dama atmış olabilirsin. Hadi binelim artık, üşümesin. Ya Ogüncüm, klimayı kapatır mısın? Çocuk hasta olacak. Artık bir yavru pişimiz, köpeğimiz var. Adını ne koyalım? <laughs> Gerçi belki size kalmaz isim olayı ama ben burayı da değerlendireceğim. Adını ne koyalım bu ailemizin yeni üyesinin? Adı ne olsun?
Adı şu an Köpüş.
Sence? Adı şu an köpüş. <laughs> Bakalım şimdi bir veterinere gidelim. Sağlığına, sıhhatine baktıralım. Sonra parti evine gitmemiz lazım. Malzeme falan alalım. Evi süsleyelim böyle. Hani yıl dönümü hesabı. Sonra bunu bir hediye paketi yapalım. <laughs> Gizem'in gelmesine 1 saat 40 dakika falan var.
Şöyle.
7.30'da burada olur. Saat 4.40. O hallederiz. Şimdi veterinere gideceğiz. Buna oyuncaklar alacağız. Aşısını maşısını yaptıracağız. Parti malzemecisine gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Aşağı yukarı 2 saat sürer. Yavaş yavaş veterinere doğru gidiyoruz. Oğlum böyle dımdızlak da getiriyoruz veterinere. Bir şey mutuya falan filan da bir şey anlamadık. Geldik veterinere. Geliyoruz.
Selam.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kimmiş bu canavar ya?
Kimmiş bu canavar? Vallahi bilmiyorum, adım adım bir şey yok. Böyle bir şey bulduk getirdik.
Bakalım, bakalım kimmiş bu?
Sokakta yaşıyormuş. Evet. Neymiş bu? Neyin nesiymiş? Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen nesin nesin? Aç bakalım önce ağzına bakalım neler var ağzında.
Ya ben de bir bulacağız. Neler varmış ağzında? Dişleri mişleri falan nasıl?
Oh, dişleri falan çok iyi zaten, dişleri çıkmış. Kulaklarımız gayet temiz. Ciğerlerimizi dinleyelim bakalım.
Allah'ım ciğerleri dinleniyor ya.
Ne güzel kalbin var senin ya.
Var.
Gayet her şey yolunda.
Ya bir şey anlamadım.
Ne zaman geldi? Bugün mü geldi?
Bugün geldi. 2-3 saat oldu. Gözlerinde ne var bu buralar? Yaş mı?
Şimdi bu annesinden yeni ayrıldığı için biraz duygusal.
Ağlıyor mu? Mutsuz mu?
Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
Bakalım gözlerde ne var ne yok.
Benim gözümü bu kadar incelemediler yemin ederim. Ömrü hayatımda gözüme böyle bir mercek sokulmadı abi.
Şimdi de kulağına bakalım. Daha neler yapacağız buna ya? Şimdi dur sen. Gayet iyi. Şimdi bu çocuğun aşılarına başlamayacağız hemen. Önce bir eve alışsın, eve bir uyum süreci geçirsin. Ondan sonra aşılarına başlayacağız.
Ne kadar zaman sonra başlayacağız aşılarına?
Bir hafta sonra direkt aşılarına başlayacağız. Zaten annesinden yeni ayrıldığı için anne sütünde onun yeterli antikorları bulunduruyor. Annesine yapılan aşılar onu zaten şu anda koruyacak. Ama önce bir röntgen çekeceğiz.
Tamam.
Bakalım röntgende nedir durumlar? İç organlarına bakacağız, ciğerine bakacağız, kalbine bakacağız.
Bir de şey duydum, bunların gramajlarına göre mama veriliyormuş galiba.
Tabii tartacağız zaten şimdi.
Onu nasıl anlayacağım, ne kadar vereceğim, ne yapacağım bilmiyorum.
Bakalım kaç gram. Gel bakalım tartalım seni. Şu anda 550 gram bu çocuğumuz. Buna günde 3 öğün mama verilecek. Mama da mamanın arkasında yazıyor zaten gramajına göre. Kilosunu ayarlayacağız. Ona göre mamasını vereceğiz. Hadi bir röntgen çekelim bakalım.
Hadi bir röntgen çekelim. Şu anlık köpek yazalım hastanın adına.
Gel bakalım. Şöyle bir yan yatalım. Tamam.
Onda mı çıkıyor sonuç?
Tabii bakalım neler çıkacak. Bu arada bayağı bir yemek yemiş. Şurası midesi.
Evet, çok şişmiş.
Biraz bağırsaklarında gaz var. Akciğerleri, kalbi, her şey yolunda. Tamamdır, her şey yolunda.
Tamam mı? Bir şey yok. O zaman şimdi ben buna birkaç malzeme almam lazım.
Tabii ihtiyaçlarımızı giderelim.
Hani böyle elimde taşıyorum ben bunu. Bakalım neler var. Mesela bana mamaya öneriyorsun? Mama alacağım.
Mama, şunu yiyebilir maması mama olarak. Bir tane de pet alalım. Bu pedi sen yarım yarım kullan.
Ondan alalım.
Hem daha ekonomik olsun. Hem de zaten boyut olarak da küçük ya bu çocuk. Onun haricinde işte mama kabı, su kabı var mı onlar?
Evet, onları da alacağız. Tamam, bunu alıyorum ya.
Şey
Tamam. Ya şunu alayım.
Şey de var, kırmızı da var.
Şunu.
onlar daha şey, ufak.
Bundan alıyorum. Tamam.
Çanta baktınız mı?
Çanta bakıyorum.
O renk olmaz ama kıza.
Böyle kırmızı, pembe falan.
Pembe kırmızı bir şey var mı?
Kırmızı var.
O aynı model mi?
Daha kız rengi olsun.
Pembe mi daha iyi olur acaba ya?
Aynen bu renk güzelmiş bu.
Bu zaten şey tam
Aa.
Bu tam, evet,
kırmızıyla pembe arası bir renk yani.
Harbiden güzelmiş.
tam öyle kırmızı değil.
Bakayım nereden? Buradan mı giriyor?
Evet, buradan da girebilir. Yandan da sokabilirsiniz.
İçine koy bari de çok şey yapmasınlar.
Panik atak falan
Gezmesin. İçinde dursun direkt, çantasında dursun.
direkt verdi yani.
Sen onu al, onu almak zorunda kalsın bari.
Tamam, aldık zaten. Almak zorunda kaldık. Tamam, sen burada takıl aslan parçası.
Onu böyle getir istersen. Yerde durmasın.
Tamam.
Yatağı falan var mı?
Yatak yok.
Şu ev gibi yataktan verelim. Bak o da çok güzel.
Anne, evet bu da güzel. Güzelmiş ama biz şey yapsak. Benim evde minder falan var onlar.
Şey yapalım, yatağın içine koyalım köpeği.
<laughs>
Mecbur almak zorunda.
Değil mi? Yok, koymayalım ya.
Sen ver onu ver. Yatağı aldın sen ya.
Ama
Aldın aldın, hayırlı uğurlu olsun.
Bak rengi de uyuyor zaten.
anne, bunlar şey için mi ya? French Bulldog.
Fransız Bulldog.
Fransız Bulldog.
Fransız Bulldog abi aynen.
French Fransız mı?
Tamam, doğru yani French Bulldog da olur, Fransız Bulldog da olur yani.
French Fransız mı oluyor?
Sonuçta French Fransa.
French Fransa mı?
Evet.
Fransız Bulldog.
Pembiş bilerek koymuşlar. Bunu kemiriyor herhalde.
O sırayı komple alacaksın galiba sen.
Biraz zor oynar onlarla da tabii büyüyünce biraz daha rahat oynar.
Büyüyünce oynar.
Ay o gün çok güzel değil mi?
Ne yapacaksın abi? Berberde mi kullanacaksın? O ne?
Köpeğin tüylerini taramayacağız mı?
Tabii tabii tararsın.
Aynı zamanda sen zaten buna tıraş da yaparsın ilerleyen dönemde.
Abi bak adam tamamen ticari düşünüyor.
Zaten bu da tam
Bak oyuna gelme.
Çöp evet.
Bir tane de şey al, kaka poşeti al.
Bu kaka poşeti mi?
Evet. Sen aldıklarını şey yap.
Tamam.
Köpeğin yanına koy istersen.
Kaşesi de atıldı.
Evet, kaşemizi de bastık.
Adı köpek mi?
Adını yazmadık.
Tamam sonra yazarsın adını, yazma.
Türü köpek. Buraya da bir tane fotoğraf.
<laughs> Allah'ım ya.
Buraya da bir fotoğraf lazım.
Ya pasaportları oluyor değil mi bir de bunların?
Yurt dışına çıkabilirsiniz.
Köpeğin bile pasaportu var. Benim pasaportum yok. Şuraya bak.
Hem de sınırsız. Hani bazen şimdi şey yapıyorlar ya, 10 yıllık pasaport veriyorlar ya.
Sınırsız.
La hayvan olmak var be.
Abi şuraya bak. Hayvan olmak var. Bu ne, hüptürük mü?
O kedi için.
Puding. Abi kedi pudingi var ya.
Bir tane de ödül maması verelim. Ödül çok önemli çünkü.
Tamam. Bunu alıyorum. Başka? Başka bir şey yok herhalde değil mi?
Zaten daha bir yıl bir şey almana gerek kalmaz.
Aynen öyle. Şuraya bakar mısın abi? Ben hesaba geçeyim istersen.
Burayı çekmeyin.
Tamam burayı çekmeyelim. Biz abi odaya doğru gidelim.
Aynen, biz içeride
Abi odaya niye gidiyorsun? Nasıl ödeyeceksin? <laughs>
alt kata geçelim şimdi.
Alt kata. Eyvah eyvah.
Ne oluyor bu iş?
Abi!
Mehmet'in çok hakkı vardır bende.
Yine bekleriz.
Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim, bitmiyor.
Doğrulamıyorum, yemin ederim böyle var ya. Bu arada gerçekten Mehmet'in bayağı hakkı geçti bizden. Teşekkür ederim. Hakkını verdi yani harbiden adam. Mehmet'i de Mehmet Koç olarak bulabilirsin. Açıklamaya linkini koyacağım. Gerçekten çok iyi bir veteriner. Hadi artık o gün gidelim.
Hadi çok konuşma, particiye gideceğiz daha.
Particiye gideceğiz evet. Şu an particiye gidiyoruz. Parti, parti, partizan.
Few moments later.
Canım sıkılıyor. Gerginim, mutsuzum. Abi ya hayır ya, bu telefon elindeyken kayıt nasıl başlamaz ya?
Benim suçum yok. Benim suçum yok. Benim suçum mu?
Nasıl benim suçum mu?
Abi mekanik bir arıza. Bu benim suçum değil.
Abi parti malzemesini çekemedik ama malzemeleri aldık. Şu an telefonu kontrol ediyorken yok, görüntüler yok. Eve geçelim artık, videoya devam edelim ya. Video uzadı da uzadı. Sevgilim bunlar hep senin için, görüyor musun? Çıkalım artık eve. Ben çok terledim. Bugün çok yorgunum. Saat 5.30 oldu. 5:40 oldu saat ya. Balon şişirmeyi hiç sevmiyorum. Korkuyorum biliyor musun? Hiç yüzünde balon patladı mı şişirirken?
Hayır. Hayır.
Benim 2-3 defa oldu, o yüzden balon fobim olabilir. Çok korkuyorum ha. 2-3 defa patladı suratımda. Yeter bence ya.
Yeter. Şişir.
Vallahi korkuyorum ya. Oğlum çok fobim var diyorum.
Abi küçücük şu an, şişir.
Oğlum ha var ya.
Bayağı küçük abi şu an.
Bir şey mi yaptın? Allah seni kahretmesin ya.
<laughs>
Biraz da sen şişir. Kapat şu kamerayı artık.
O zaman şişirip gelelim.
Şişirelim hadi.
İnsafsız. Bu kadar balonu şişirttim bana, ölüyorum ya. Bir tane balon şişirmedim, bir tane ya.
Abi ben işimi yapıyorum. Herkes işini yapsın.
Şu hediye kutuları. Anam vallahi başım dönüyor. Buna şey koyalım böyle. Çikolata mukolata falan filan koyalım. Buna da köpeğimizi koyalım. Ya da köpeği buna mı koyacağız?
Ha, saçmalama.
Versene şu köpeği.
Saçmalama.
Bir ver. Bir deneyeceğim. Koy bakayım.
Abi ben koyamam. Ben öyle bir şey yapamam.
Lan oğlum yan taraflarını deneriz. Dur bakayım. Oğlum tam bu boy lan.
Abi saçmalama ya.
Bak. Yok oğlum. Dur merak ediyorum.
Rahat edemez ki orada.
Yok.
Bak büyüğünde rahat eder.
Koymayacağım buna zaten. Buna koymam. Sadece merak ettim. İçine giriyor mu diye. Yat bakayım oğluşum. Yat bakayım.
Abi dişi.
Yat bakayım kızım. Yat bakayım kuzum. Hayvanseverler tarafından linçlenirim. Bunu yaparsam, o yüzden yapmıyorum. Ben de bir hayvanseverim. Linçlerim. Böyle bak. Ama bu yanlarını açmamız lazım, hava alsın. Gerçi 10 saniye falan kalacak ama olsun.
Yine de hayvan hava alsın.
Delelim.
Biz tedbirlerimizi alıyoruz.
Yine de hava alsın. Buranı delelim. Sana gelse birisi dese ki al bu senin hediyen.
Zaten kutuyu kaldırmaz herhalde ya. Kapağı açar direkt.
Aynen. Köpek çıkacağını tahmin eder misin böyle bir kutudan?
Saçmalama.
Mümkün değil.
O zaman biz hazırlıkları tamamlayalım.
Kızım. Hadi başlayalım. Ay. Evet.
Çalış.
Buraya şey koydum. Çikolata mukolata koydum. Ya kurdalesi nerede bunun? Onu çıldıracağım. Gül kurusu. Gizem var ya, öldürecek beni. Buraları hep güzel. Neyse köpek var. Bir şey demez.
Gel artık kollarıma, gül döktüm yollarına.
Makas kesmiyor hocam.
Her yerde de makas kesmeyi olmaz yani. Bunu bu taraftan böyle böyle. Buraya parmağını basman lazım. Şunu, aynen. Aynen şöyle. Aynen. Ya o gün Allah aşkına sen bunu ayarlayabilir misin?
Abi tamam, kapat kamerayı. Kapat, yapacağım. Allah kahretmesin. Kapat.
Hayvanın hava alması lazım değil mi? Biz bunu kurdaleledik. Güzel de. Yani bir yerden hava alması. 10 saniyede olsa riske atmamak lazım onun sağlığını. Çok yorulduk değil mi? Son hazırlıklarımızı da yaptık. Bizimki de hazır. Şimdi Gizem'i arayalım. Bakalım neredeymiş öğrenelim.
Alo.
Neredesin?
Yoldayım canım. Bir 15 dakikaya, en fazla 20 dakikaya orada olurum.
Tamam, çok acıktım ya. Yemek yiyeceğim. Sensiz yiyorum diye trip atıyorsun.
<laughs> Tamam, geliyorum. 20 dakika falan sürer gelmem, tamam?
Tamam.
Tamam, tamamdır.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bir de bugün 14 Nisan olduğunu bilmiyor. Bu kadar farkında değil ki.
O zaman camda dört gözle gelişini bekliyoruz abi.
Evet, cama doğru gidelim, bekleyelim artık.
Annemizi camda bekliyoruz değil mi? Hı? Köpek, köpiş, <laughs> köpiş. Bu arada bak.
Abi bak cama bak, kaçırırsın.
Şu kutuyu da buraya geldiği gibi buraya koyacağız direkt. Kutu da delik. Görmüşsünüzdür zaten deldiğimiz yerleri. Bunu direkt buraya koyacağız. Kapının sesini duyduğumuz gibi. Ben buraya geçerim, tamam mı? Sen şuraya, sen koltuğun arkasına geçersin. Koltuğun arkasına.
Tamam.
Oradan gizlice çekersin. Yani geldiği zaman.
Abi geliyor. Bir dakika dur.
Ne yapayım? Ne yapayım oğlum lan?
Dur hemen dur sakin.
Ne yapayım? Dur, panik oldum.
Abi dur hemen hayvanı koyma. Dur bir arabayı park etsin. İndi yan.
<laughs> Çok ben heyecanlandım.
Sen Tam sakin.
Bana böyle bir...
İndi.
Tamam.
Geliyor. Hadi.
Dur gel.
Abi gelmek üzere.
Ha, bunu koymam lazım değil mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi ben arkaya geçiyorum.
Tamam.
Ben geçtim. Geldi, geldi, geldi.
Furkan? Furkan? Aa. Furkan?
Sürpriz! Yemek hazırlayamadım ama.
Olsun. <laughs> Tamam.
Gel gel, gül döktüm yollarına.
Bu ne? Dur bak.
Hayır, dur.
Ne?
Gel. Ha, duygulanma.
Aa.
Ya bu çok duygusal ya.
Bakabilir miyim?
Hayır, lan otur. Lan otur. Bu anı ölümsüzleştirmek istedim. Sana şimdi hediyelerini vereceğim.
Hediyelerimi.
İçi biraz dolu o yüzden hediyeleri.
İçi biraz dolu o yüzden. Ne tahmin ediyorsun?
Bence bayılacaksın.
Yani bilmiyorum. Tahminim yok aslında.
Açıyorum.
Ben
Çok değerli, çok, çok değerli bir hediye bu arada.
Açıyor. Büyük mü hissediyorsun, küçük mü? Açıyorum.
gerçekten mi?
Telefon aldım zannedecek şimdi ya. Yok, 12 Pro falan almadım.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten mi?
Almadım. Almadım. Hayır.
Hadi aç da bak.
Bak. Aç artık hadi.
Altında değil mi? Çikolataların altında değil mi? 12 Pro. O gün.
Beğenmedin mi?
Dün gece çok aradım, aradım bulamadım.
Ne yap?
Telefon nerede? Çikolata. Ben görüyorum çikolataların sonunda telefon oluyor.
Tamam. Şimdi diğer hediyen geliyor. Tamam ama gözlerini kapatacaksın.
Tamam.
Bak beni seviyorsan açma. Tamam mı? Kesinlikle kapat. Söz ver. Hediyeni vermem.
Söz. Tamam kapalı hadi.
Kapalı mı?
Evet. Hadi.
Sakın açma. Söz mü?
Söz.
Tamam. Ben 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3. Sürpriz! Bakıyor musun diye test ettim. Hani.
Bakmadım. Ya of.
Tamam, tamam. Gözlerini kapat, seni mutlu edecek bir hediye daha vereceğim.
Kapatmıyorum daha gözümü.
Gözlerini kapat, seni mutlu edecek bir hediye daha vereceğim.
Şuraya bak, bu halim ne benim ya?
Aşkım sürpriz ama hani mutlu, neşeliyiz. Hani bugün de bana böyle bir şey yaptı bana.
Bu bile kışkırtma oluyor şu an.
Bunu neden döktüm bir sor bana şimdi.
Niye döktün?
Su kadar ömrümüz olsun seninle birlikte.
Şimdi diğer hediyen geliyor. Hazır mısın?
Evet. Islattın her yerimi. Ver.
Ne tahmin ediyorsun onu söyle.
Bilmiyorum. Ya artık ne çıkacak artık hiç emin değilim.
Ne tahmin ediyorsun onu söyle.
Tahmin yürütemiyorum artık. Beni çok şaşırtıyorsun şu an.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Şaka yapıyorsun. Gerçek mi bu?
Gerçek.
Hep böyle bir köpeğim olsun istedim.
Lan dur oğlum, bu kadar ağlayacağını ben de ağlayacağım ha, gözlerim yaşardı. Lan bu da duygusu mu? Oğlum sen niye ağlıyorsun?
Çok teşekkür ederim.
Oğlum harbi ağlıyor lan, dur dur. Bu kadar ağlayacaksan ben almazdım bunu sana.
Mutluluk gözyaşları onlar.
Ama çok mutlu oldum şu an. Annem. Dişi mi erkek mi bu?
Dişi. Evet, kız kıza takılırsınız artık.
Gerçekten mi? Oh prenses.
Oğlum benim de gözlerim yaşardı ha mutluluktan.
Bakayım.
Bak. Tamam tamam ağlama. Sana ağlama.
Dayanamam, ağlama göz bebeğim.
Bak şunu biraz sev oğlum bak.
<laughs>
Gel gel gel. Mutlu oldun mu?
Evet.
Hı?
Oldum.
Tamam ver şimdi sahibine verelim köpeği.
Ne demek sen benim ya?
Emanet aldım seni.
Bana verdin ya.
Bitti mi? Bitmedi. Gözünü kapat.
Ne? Dahası mı var?
Gözünü kapat. Dahası var. Kapat.
Kapat yenge, bu en büyüğü.
Eline verdiklerimi hisset.
Hissedemiyorum, <laughs> bakıyorum. <laughs> Aa bir dakika. Bunların hepsi köpeğin mi?
Evet. Bak oyuncaklarını aldım.
Ya gördün mü?
Bak bok torbası.
<laughs>
Evet. Bokunu atıyoruz onda.
Bunları Furkan temizleyecek tabii.
Ödül maması.
Aa, güzel.
Ve kimlik.
Pasaport.
Woo! Bir dakika.
Ama ismi yok köpek olarak.
Aa ismi yok mu? Doğru.
İsim yok. Koymadık çünkü ismi.
Daha ben koyacağım.
Takipçileri bıraktık. O da tarak. Onunla her gün tarayacaksın. Bu da tarak. Seyahat tarağı. Bu da ödül maması.
Oo ne kadar çok şey var burada.
Oyuncak, tarak, metal tarak ve seyahati için bu.
Daha da mı var?
Daha var içeride mama falan vardı, onları buraya getirmedim.
Oo çok iyi. Çok güzel.
Mamalar falan içeride her şey.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Artık gidelim bu. Ya,
Ben ne dedim? Pabucuma dama atacak
Video başında söylemiş.
Kusura bakma.
dedim videoda. Ne dedim?
Gerçekten. Ya şuna da bir tatlılığına bakar mısınız ya? Sen benim misin? Sen benim misin sen?
Ben artık ilgilenmeyen bir insanım.
Ben sana çok güzel bakacağım. Çok çok çok. Hiç kusura bakma.
Bir şey söyleyeceğim. Sen ne aldın yenge?
Evet, ben de onu soracaktım. Bravo. Laf ağzından aldım.
Ya ben şey yapacaktım.
Tamam.
Yetişmedi. Sürpriz yapacaktım.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Olmadı.
Ne yapacağız?
Pandemi olmadı yani. Ondan sonra
Bir sonraki hediyeyi senden bekleriz artık. Tamam, şimdi videoyu bitirdim. Hadi o gün bunu da verelim artık.
nereye veriyorsun ya? Kime veriyorsun?
Yengeciğim. Biraz kabullenmesi zor ama.
Ya saçmalamayın.
Kabullenmesi zor ama.
Sen şey yap. Kanala abone olsunlar.
Sen kanala abone olsunlar.
Sonra?
Tamam. Yok gerçekten emanet.
Ya Furkan saçmalama, verir misin?
Ya video için aldık yenge. Aldık diyecektik öyle.
Video için aldık.
Ya saçmalamayın, ver.
Konsept.
Ciddi söylüyoruz.
Hayır, hayvan benden daha mutlu. Hayır aşkım, yok öyle bir şey. Vermem yani. Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Şaka yapıyorsun.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı.
Videoları beğenmeyi unutmayın. Benim hatırıma diyor. Evet.
Bye bye.
Bye.
Oh.